Suudi Arabistan'da yaşayan ve evliliği iyi giden bu kadın kendisine çok değer veren, bir dediğini iki etmeyen bir kocaya sahipti. Eşi ona hiçbir zaman kötü bir söz söylemez, elini kaldırmazdı. Karısına hep güzel sözler söyleyip ona iltifatlarda bulunur, vakit buldukça birlikte dışarı çıkıp hava alırlardı. Ancak kadın sütü bozuk olacak ki eşinin kendisine olan sevgi ve saygısını hafife alır, eşlerine maço davranıp onların canını okuyan erkeklere imrenerek bakardı. Eşinin de kendisine öyle davranmasını içten içe temin eder, bunu bir türlü ona açamazdı. Bir gün öyle bir noktaya geldi ki canı çok sıkılmış ve bunalmıştı. İçinde bulunduğu bu halden kurtulmak için eline telefonunu aldı ve birkaç uygulama indirdi. Yeni arkadaşlar edinip yazışmak ve görüntülü konuşmak için tasarlanmış uygulamalarda bir müddet dolaşıp kendisine birkaç erkek arkadaş edindi. İçlerinden görünüş ve ahlak olarak en iyi bulduğunu seçti ve onunla daha samimi olma yoluna gitti. Telefonda görüntülü konuşmakla başlayan iş bir süre sonra yüz yüze görüşmeye gitti. Kadın evli olmasına aldırış etmeden zengin kocasının paralarını alıyor ve sevgilisiyle buluşmaya gidiyordu. Gittikçe birbirine karşı yakınlaşan çift aylar boyunca İslam'a aykırı bir şekilde birliktelik yaşadı. Kadının genç sevgilisi kendisini iyice tanımış olacak ki onun maço tavırlara hayran kaldığını anlamıştı. Bu yüzden ona hep sert davranıyor, bağırıp çağırıyor ve hatta zaman zaman dövüyordu. Kadın kendisine tam istediği gibi davranan bu gence oldukça bağlanmış, ondan ayrılamaz hale gelmişti. Genç çoğu zaman onunla birlikte olup parasını alıyor, kadın da kocasından para isteyip onun ayağına kadar taşıyordu. Bir gün bu kadın tek başına alışverişe çıktığı sırada sevgilisinin yanında en yakın kız arkadaşını gördü. Sinirden deliye dönen Suudlu kadın arkadaşıyla ateşli bir kavgaya tutuşup ona tehditler savurdu. Arkadaşı da ondan geri kalmayıp yaptıklarını kocasına anlatacağını söyledi. Bunun üzerine gözü dönen kadın ertesi gün internetten tanıştığı bir grup erkek arkadaşını kiraladığı bir daireye çağırdıktan sonra barışma bahanesiyle en yakın kız arkadaşını oraya davet etti. Arkadaşı oraya geldiğinde hayatının şokunu yaşadı. Bir grup erkek tarafından tecavüze uğrayıp bir de kameraya kaydedilen kadın neye uğradığını şaşırdı. Arkadaşı gülerek yanına gelip onu izledi. Yaşadıklarını kimseye anlatamayan kadın kiralık bir katil bulup kendisine bunu reva gören arkadaşına bir mesaj yazdı. Mesajda bir hafta içinde öleceksin yazıyordu. Bunu pek ciddiye almayan kadın gerçekten de bir hafta içinde öldürüldü. Arkadaşının ölümü üzerine öfkesi hala sönmeyen kadın bir de gidip ona nasıl ihanet ettiğini ve kendisine nasıl tecavüz ettirdiğini birer birer anlattı. Adam vefat eden karısına üzülüp ağlarken arkadaşının dediklerini duyunca ne yapacağını bilemedi. Odasına koşup eline geçirdiği silahını alnına dayayıp düşünmeden tetiğe bastı.
Aile, toplumun en temel yapı taşı olarak kabul edilir. Bu bağlamda kadınla erkeğin ortaklaşa kurduğu bir dünyaya yeni nesillerin eklenmesi, aile olarak nitelik kazanır. Toplum yapısının sağlam ve sürdürülebilir olması ise bu yapının sağlamlığıyla alakalıdır. Sağlam bir evliliğin en belirgin işareti ise karı ve kocanın karşılıklı ihtiyaçlarının ve beklentilerinin karşılanabilmesidir. Eşlerin dine bağlılığı, birbirlerini takdir etmeleri ve ortak bir zaman geçirmeleri oldukça önemli. Karı koca ilişkilerini devam ettirmenin temel kuralı, bir tarafın mutlaka uzlaşmacı tavır sergilemesiyle mümkün olmaktadır. Buna göre eşlerden birinin hiddetlendiği zaman diğerinin daha sakin durarak alttan alması gerekir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan Nisa suresi de Müslüman kişilere eşleriyle yaşadıkları sıkıntılara karşı arabulucu olmalarını emretmektedir. Sonuç olarak karı koca arasındaki temel kuralların ilki ortak bir yolda birlikte zaman geçirmek ve her durumda birbirine destek vermektir. Eşine karşı sevgi ve saygı beslemek de bu kurallara dahil olmaktır. İkinci kuralsa olası sorunlara karşı uzlaşmacı bir tavır sergilemektir.